Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni bir videoyla beraberiz. YouTube'daki izleyicilerimiz, siz de hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Galatasaray'da transfer gündemi. Ne oluyor bu Galatasaray'da transfer yapamadılar hala? Nedir durum?
Hedefte 3 adam var. 1 Dursun Özbek, 2 İbrahim Hatipoglu, 3 Cenk Ergün. Hedefteki 3 adamın 3'ü de hakikaten çok beceriksiz bir performans ortaya koydular şu ana kadar. Bu çok net. Şimdi şöyle başlayalım. Buradaki mesele şu. En büyük problem şu. Bir oyuncuya gidersin, anlaşmaya çalışırsın, anlaşamazsın, başarısız olur, dönersin.
Hı hı.
İşte diyor ki mesela Doué'de problem çıktı. Ben Doué'ye gittim. Aslında iş bitmişti neredeyse. Çevresindekiler sorun çıkardı. Hakikaten de tamam, kalkarsın gidersin. Çevresindekiler sorun çıkardıysa. Fakat burada iki tane çok büyük problem var Galatasaray'da. Skandal problem.
Hı hı.
Birincisi, Galatasaray'ın transferde kimleri alacağına dair bir malum dosya var. O dosya gazetecilerin eline geçmiş durumda. Galatasaray'ın transfer listesini Galatasaraylı bazı muhabirler birebir biliyorlar. Bunun da en güzel örneği işte Haluk Yürekli açıkladı. Dedi ki ben dedi Galatasaray'ın listesini biliyorum. İşte sağ bekte 1 numarada Wan-Bissaka vardı. 2 numarada işte Asinyon vardı. 3 numarada Doué vardı diye. Adam Galatasaray'ın transfer listesini sayıyor. Ya bu çok büyük bir skandal.
Hı hı.
Ya sen bunu nasıl teşhir edersin? Bunu hiç kimsenin bilmemesi lazım. Bunu senin bırak gazetecileri kardeşinin, ananın, babanın bilmemesi lazım zaten mantıken. Fakat Galatasaray'da kimlerin transfer listesinde olduğu scout ekibi, Okan Hoca bir çalışma yapıyorlar. Raporluyorlar bunu yönetime. Yönetim resmen açık açık gazetecilerle bunu paylaşıyor. Ya zaten bu zaten iş bilmez bir yönetim olduğunun en büyük göstergesi yani. Bir numaralı mevzu. Tam bir skandal bu. Yani Galatasaray hakikaten kimlerin eline kalmış durumda.
Evet.
Ve hiç utanmadan açıklama yapıyor. Diyor ki biz bu zamana kadar işte hani biliniyordu kimlerin şey yapacağı ama transfer edeceğimiz ama bundan sonra isim vermeyeceğiz. Günaydın. Günaydın ya. Bundan sonra isim vermeyecekmiş. Bundan sonra artık basına sızdırmayacakmış. Allah razı olsun. Öğreniyorsun. Yavaş yavaş öğreniyorsun da transfer dönemi kapanacak ya. Sen bu işleri öğrenene kadar yıl gitti. Skandal yani.
İyi de bilmiyorlar mı geçen şey kadro, geçen sezonki kadro aynı duruyor yani, bir kişi hariç diğerleri duruyor.
Evet ama işte bu şu anda sorumluluk bunlarda. Ondan önce bu denli sorumlu değillerdi.
Hı
Birebir işin içerisine girmiyorlardı. Cenk Ergün falan da dışarıda köşede kalmıştı. Ama burada asıl olay işte İbrahim Hatipoglu ve onun dışında başka yöneticiler de var. İşin içerisinde başka profesyoneller de var. Onlar da giriyor bu işin içine. Galatasaray yönetimi çok ulaşılabilir bir yönetim. Herhangi bir Galatasaray muhabiri arayıp da Galatasaray yönetiminden bir kişi hemen ulaşıyor. Bir haber ortaya atılıyor.
hı.
Haber ortaya atılır atılmaz hemen Galatasaraylı bir muhabir Twitter'dan ya da işte şimdiki adıyla X'ten hemen tweet atıyor. Ya o konuyla ilgili durum şu. Çünkü hemen yöneticileri arıyorlar. Mesaj atıyorlar yöneticilere. Yöneticiler de bunlara hemen cevabını veriyor. Ya bu kadar ulaşılabilir olmayın kardeşim ya. Adamlar her şeyinizi biliyor ya. Bu çok çok büyük bir skandal yani. Bu böyle bir şey hani tarihte yok ya.
Evet.
Neyse, ikinci çok büyük problem de şöyle bir iş bilmezlik var. Bunun en güzel örneği Wan-Bissaka. Haziran ayında Galatasaray Wan-Bissaka'yı transfer etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ya kardeş, Wan-Bissaka Manchester United oyuncusu. Profiline bak. Manchester United'ın futbolcusu. Yaş 26. Herif sözleşmeli oyuncu. Bonservis vermen gerekiyor.
Hı hı.
Ve yıllık maaşı yüksek. Çünkü Premier Lig futbolcusu, Manchester United futbolcusu. Hani bu adam öyle sana 2 milyon euroya, 2,5 milyon euroya oynayacak bir adam değil. En aşağı 4 milyon euro, 4,5 milyon euro, belki 5 milyon euro vermen gerekiyor ki bu adamı zaten transfer et. Mantıken değil mi? Bunu herkes bilir. Fakat Haziran ayında bu Wan-Bissaka'nın peşine düştüler. Sanki alabileceklermiş, alma ihtimalleri varmış gibi. Ya kardeşim sen eğer bu futbolcuyu istiyorsan gerçekten, diyorsan ki Okan Hoca'nın bir numaralı isteği bu, ben de para harcayacağım. Tamam eyvallah. Basarsın 20 milyon euroyu o zaman. Verirsin 20 milyon euro. Wan-Bissaka'ya da verirsin 4-5 milyon euro'dan 4 yıllık kontrat alırsın. Ya bunu yaparsın ya da zaten hiç gitmez. Bir ay boyunca, Haziran ayı boyunca Galatasaray yönetimi Wan-Bissaka transfer etmeye çalışıyor. Ve bunu da nereden biliyoruz? Zaten Galatasaraylı muhabirler açık açık söylüyordu. Wan-Bissaka'da işte son durum şöyle böyle, Galatasaray pazarlık yapıyor. İbrahim Hatipoglu, Cenk Ergün bunlar işte şeye uçtular, Londra'ya uçtular, Manchester'a gittiler. Manchester'da işte transfer pazarlıkları, McTominay'ı istediler falan. McTominay da aynı. McTominay da sana aynı şekilde 4-5 milyon eurodan aşağı gelmez. Kulübü aptal değil yani. Haziran ayında sana tutup da bu oyuncuyu 8 milyon euroya bırakacak hali yok. Yapma gözünü seveyim. Bırakır mı sana bu parayı? Hem şöyle olur, belki Ağustos sonuna gelmişizdir. Eylül ayı yaklaşıyordur. Avrupa'da transfer dönemi kapanmıştır. O bölgede Manchester'da bir sürü oyuncu vardır orta saha. McTominay demişler ki senin oynama şansın yok. McTominay de işte isyan etmiştir. Beni bırakın ben gideceğim diye. O zaman akşam pazarı. Pazarlığa girersin. Akşam pazarında alırsın futbolcuyu. Bunun bir mantığı var. Ama Haziran ayında senin McTominay ile Wan-Bissaka ile ne işin var kardeşim? Bir ay boyunca transfer pazarlığı olur mu? Bununla vakit kaybediyorsun ya. Gidiyorsun Manchester'a uçuyorsun ya. İnanılır gibi değil. Eğer uçuyorsan da zaten bunu bilmen lazım. Mantıken bunu ben biliyorsam bunu sen de bilmen lazım. Bu adam 15 milyon euro, 20 milyon eurodan aşağı zaten gelme ihtimali hiç yok. Ki dediğim gibi 20 bile çok zor yani. Bu parayı direkt vereceksin o zaman. McTominay'e direkt diyeceksin 6 milyon euro sana yıllık. Başka şansın yok. Yok başka türlü zaten bu adamı sen çekip alamazsın buraya bu mevsimde. Mümkün değil. Ama ne oldu? Haziran ayı tamamen boşa geçti. Şimdi aynısı Temmuz ayı oldu. Temmuz ayı tamamen boşa geçti. Due yalan oldu. Asinyon falan zaten yalan oldu. Başka bir sürü sağ bekle görüşüyorsun. Hepsi yalan oldu. Çünkü kardeşim o kadar iş bilmez bir yönetimsin ki. O kadar bir şeylerin farkında değilsin ki. Benim bildiğimi bilmiyor bu yönetim ya.
Evet.
Wan-Bissaka'nın peşinden koşuyor. Bunun ne mantığı var abi? Hiçbir mantığı yok.
Şey diyebilir miyiz? Erden Timur'un yokluğu açık ara belli oluyor.
Yani çok açık ara belli oluyor. Erden Timur görevde olsa belki şu anda transfer o da yapamamış olabilirdi. Bunda bir şey yok. Çünkü Erden Timur da böyle yüksek profilli isimlere gitmeyi seven bir adam. Ama o adamda bir ikna için bir uğraş var, bir çaba var. İşte örneğin bakın, olmayan transferden bahsedeyim önce.
Hı hı.
Alexis Sanchez büyük futbolcuydu. Yaşı 33'lere falan gelmişti. Inter'de oynuyordu. İşte galiba sözleşmesi bitmişti diye hatırlıyorum. Ya da Inter gönderecekti. Erden Timur İtalya'ya uçtu. Adamı ikna etmek için Alexis Sanchez'in çevresindekileri devreye soktu. Arda Turan geldi. Arda Turan, Hakan Çalhanoğlu, Erden Timur, Alexis Sanchez birlikte yemek yediler.
İşte Alexis Sanchez'i ikna etmek için uğraştılar. Hakan takım arkadaşı konuşuyor onunla. İşte Galatasaray'a git, şöyle iyi, şöyle güzel. Bir sürü uğraştılar, emek verdiler. Ha sonunda olmadı adam. Ben 5 büyük ligde oynamak istiyorum dedi. Mantıklı. Marsilya'ya gitti. Orada da bayağı iyi performans gösterdi bu arada.
Hı.
Ama olmadı olmamasına ama bu adam için bayağı uğraştı Erden Timur. Gerçekten hani farklı bir şey yaptı. Yani devreye birilerini sok. Icardi transferi ortada yine. Wanda Nara'yı İstanbul'da ağırlaması, ona İstanbul'u gezdirmesi, göstermesi, Wanda Nara'ya ev gösterdi Erden Timur. İşte bak gel işte burada yaşarsınız, çocuklarınız şurada okur vesaire diye bayağı bir uğraştı. Angelino transferi müthiş. Erden Timur kalkıyor İspanya'ya uçuyor. Futbolcuya diyor ki biz seni şöyle istiyoruz, bizim böyle projelerimiz var. Projelerini anlatıyor. Futbolcu inanılmaz etkileniyor ve Avrupa'da bir sürü teklif var kendisine.
Hı.
Fakat Leipzig'e gidiyor. Kendi kulübüne diyor ki beni bırakacaksınız kardeşim. Ben Galatasaray'da oynayacağım. Ben Galatasaray dışında başka bir takıma beni satamazsınız. Öyle olunca Leipzig'in elini kolu bağlanıyor. 10 milyon euroluk futbolcuyu 2 milyon euroya Galatasaray kiralamayı başarıyor. 6 milyon euro da sadece satın alma opsiyonu var ki en az 10 milyon euro 15 milyon eurolara satabileceği bir oyuncu. Fakat elini kolunu bağlıyor. Bağlayan ne? Erden Timur'un gidip futbolcuyla proje konuşması, onu ikna etmesi, ona bir Galatasaray'ın bir aile kulübü olduğu o hissiyat, o aidiyet duygusu, bunu hissettirmesi. Fakat bu zamana kadar biz Cenk Ergün'le İbrahim Hatipoğlu'ndan böyle bir şey gördük mü? Bir futbolcuyu etkileyebildiler mi? Ya bu futbolcu normalde Galatasaray'a çok da istekli değildi ama gittik, uçtuk, projelerimizi anlattık. Bu futbolcuyu ikna etmek için şöyle uğraştık, böyle uğraştık. Var mı böyle bir hikayesi? Yok. Bunların tek bildiği şey gidip kulübe işte bu futbolcu kaç para? 25 milyon euro. Ya bunu 15 yapsak olmaz mı? Bu. Saçma sapan transfer pazarlığı. Kaç para veririz? Bu kadar mı veririz? Şu kadar mı alırız? Bu yani. Başka bir şey bildikleri yok. Abi bunu ben de yaparım ya. Ben yönetici olayım Galatasaray'da. Bunu ben de yaparım. Ben yönetici olsam Galatasaray'da bir tane Batshuayi transferim var zaten şu ana kadar. Ben de herhalde Batshuayi'yi getirirdim. Başka da zaten bir olayın yok. Bundan daha kötü transfer operasyonu ben yönetebilir miydim ya Galatasaray'da? Vallahi yönetmez. Bundan daha kötü olmazdı. En azından ben şunu bilirdim ya, Wan-Bissaka'ya Haziran ayında gidilmez. Eğer bu kulübün bu kadar böyle bir parası yok. Bunu alamayacağımız ortada. En azından bunu mantıken ben bilirdim ya. Yani çok acayip bir kafa. Hakikaten bu adamlar hani yıllardır sonuçta futbol ne olursa olsun futbolun içerisinde olan insanlar skandal yani. Hani Uğur Karakullukçu'nun söylediği Wendel transferi için gidiyorlar. Zenit kulübü ya. Dünyanın en zengin kulüplerinden biri ya. Adamlar para derdi mi var? Adamlar 3 milyon euro peşinat teklif ediyor Galatasaray. 3 milyon euro peşinatla Wendel alacağını zannediyor. Ha, kasada para yok diyorlar. Bakın şöyle bir durum varsa, kasada para yoksa, eğer maddi sıkıntı yoksa bu para sana havadan yağmayacak değil mi? Yani böyle bir para yoksa yoktur yani. O zaman paran yoksa kardeşim çok basit yani. iPhone 15 almazsın da iPhone 12 alırsın. Bu kadar basit.
Hı hı.
Wan-Bissaka'ya gitmezsin kardeşim. Galatasaray'ın parası yok. İşte Galatasaray'da işte hani belli ekonomik sıkıntılar var. Futbolcuların maaşı çok yüksek. İşte peşinat vermekte zorlanıyoruz. Ya böyle durumlarınız varsa tamam, buna da eyvallah. Varsa var yani, ne yapalım. Ama o zaman Wan-Bissaka'ya gitme be kardeşim. Git 21-22 yaşında bir futbolcuyu bitir getir yani. Nasıl ki Boey transferini Galatasaray Boey'i 1.1 milyon euroya transfer etti. Futbolcunun maaşı yıllık 480 bin euroydu. Neredeyse bedava futbolcu. Ne oldu? Geldi çatır çatır oynadı. İlla tutup da hani Galatasaray taraftarının şöyle bir beklentisi yok ki Galatasaray Spor Kulübü versin 20 milyon euroyu, versin işte 8 milyon euro yıllığı.
Bassın parayı getirsin. Hayır ya. Hani orta saha transferine birazcık daha ayırırsınız bütçe ama en azından sağ bek transferinin şu ana kadar zaten bitmiş olması gerekiyordu çok. Hiç başka toplara girmemen gerekiyor. Doué'nin çevresindekileri suçluyorsun kardeşim. Sen git oyuncuyu ikna etmeye bir uğraş. Doué'nin çevresindekiler Doué'nin kafasını karıştırdıysa sen de git kafasını karıştır. Kendine çek. Bu kadar basit yani. Ne yapıyorsunuz siz orada ya? Çok acayip bir skandal bir transfer dönemi geçiyor gerçekten. Hiç profesyonel değil. Herkesin her şeyi bildiği, Galatasaray muhabirlerinin transfer sürecinin içinde olduğu, bizzat her şeyi Galatasaray, yani Galatasaray TV'deki çalışan zaten söylüyor. Biz diyor transferi daha sonradan öğreniyor. Galatasaraylı muhabirler gerçekten Galatasaray TV'nin çalışanlarından bile daha önce her şeyi biliyor. Çok hakikaten acayip bir şey. Yani o yüzden şu anda spesifik olarak isim konuşmamızın çok fazla da bir anlamı yok açıkçası.
Evet.
Hani Galatasaray şu bölgeye şununla ilgileniyor, işte orta sahaya şununla ilgileniyor gibisinden. Yani bu programda özellikle bunu konuşmak istedik. Ama bir dahaki programlarda yine daha isimler üzerine odaklanırız. Galatasaray'da işte transfer edilen işte hangi oyuncular edilecek, oyuncuların profilleri üzerine yorumlar yaparız hani bir sonraki programda.
Evet.
Ama hani bu programa hakikaten bunu ayırmak lazımdı. Çünkü hiç yani isim konuşulacak bir şeyde değiliz. Hala daha Galatasaray taraftarı sosyal medyada işte yok şunu işte Benfica'dan Bah transferi, olmadı falan. Hala daha isim konuşuyorlar.
Hı hı.
Bunun çok fazla bir önemi yok. Bir an önce hakikaten kendine gelmesi lazım. Ne diyeyim yani. Çünkü hiç olacak gibi durmuyor. Yani işler hiç iyi gitmiyor Galatasaray'da.
Evet.
Okan Buruk'un da bir de son olarak hani şunu söyleyeyim. Okan Buruk'un da kesinlikle ama kesinlikle hani yönetimi savunayım. İşte şöyle zorluklar var, böyle zorluklar var. Yönetim de işte fedakar davranıyor vesaire gibi saçma sapan söylemlere hiçbir şekilde girmemesi lazım.
Hı hı.
Çünkü sen Oğuz Aydın'ı bile Acun Ilıcalı'ya kaptırdın. Yani bunu unutmamak lazım.
Evet.
Okan Buruk'un da hiç böyle toplara girmemesi lazım. Yine de yani başarılar diliyoruz bu yönetime. Umarız yapacaktır transferleri. Doğru transferleri.
Düzelir ya, düzelir. İsimler geldikçe biz yine konuşuruz. Transfer isimleri geldikçe yine buradayız. YouTube'dan izleyicilerimiz bizi takip ederseler öğrenirler.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Hoşça kal.